Oynuyoruz. Hemen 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 hemen.
Bakın yuhu.
Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Yuhu. Şaka şaka arkadaşlar. Roblox.
Roblox'ta Ugün ve Mofan oynuyor.
Hı hı. Ama efsane bir korkacaksınız.
Çok korkunç.
Artı kaç oradan bu oradan kaç kaç diyecek.
Arkadaşlar Ayvaz birazcık niyet yetkiçilik biliyorsanız e, Aybazca böyle demesiniz de. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aslında size ee, neydi? Şöyle bir şey anlatacağım. Neydi ki? Şöyle. Şöyle bir şey.
Ölürsek um,
Bak şöyle bir şey. Ay, harbiden e, siz de abone olmayı unutmayın.
aynen abone olmayı unutmayın. yüz bin abone bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi hadi ya. Bir oyun, oyun oynayamadık ya.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi.
Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Ee, Roblox yasaklandı.
Evet. Ama V P N'den yüklüyor.
Aha. V P N'den.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için oynuyoruz. Değil mi?
Şu mavi şey gördünüz mü arkadaşlar?
Gördü. Gördüler ve Bofen.
Ye yeşil, yeşili de gördün mü? Yeşil çok büyük.
Arkadaşlar
Kutuya git. B.
kutuya girmemize gerek yok.
Ama kutular da gerçekçi.
Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Çok korkunç. Değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Herhalde rüzgar esiyor. Değil mi? Aa, şeye binelim mi? Neden sallanmıyor?
Görmüyor musun ben mor atladım ya. Bize doğru yakın deme.
Aa, gir gir çabuk gir.
Yemenize gerek yok.
Ya gir gir çabuk. Öleceksin. Öleceksin. Çabuk kutuya gir.
Dur ölmeyeceğim.
Kutuya gir.
Bekle ölmeyeceğim. Tam yanımda yakalandı. Ay.
Koşam anne giremiyor buraya.
Arkadaşlar şu an ben yakın. Niye dondu? Arkadaşlar son anda gidiyor. Değil mi?
Hı hı. Bundan yirmi beş tane mi toplayacağız?
Bence biz buradan bekleyelim mi?
Bekleyelim bence. İçine gir. Dur.
Durmana gerek yok ki onun.
Dur. Onun yanında dur.
Arkadaşlar oyunda baba proyum değil mi?
Hı hı. İsmimizi yapalım mı?
Arkadaşlar mesela bakın. Şimdi o ses neydi duydunuz mu?
Hı hı.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki bakın. Eşek. Bence ben oynamayacağım. Çünkü bunun içine geçeceğim.
Bak.
Baba yakalamak merak.
Şuna girdi.
Hayır, baba yakalamıyor ki. Hep yemek zorunda değiliz.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı. Aa, çi, çi.
Arkadaşlar. Beş. Arkadaşlar kule çıkardı. Nasıl?
Biliyor musun bu oyunda bir tane gizli bir yer var.
Hayır yalan. Gel, saklambaç oynayalım.
Gerçekten. Bak şu şuradan geliyorsun geliyorsun. Canavar geliyor. Şurada bir tane kapak var. Oradan geliyorsun. Sonra orayı açıyorsun. Sonra kapatıyorsun.
Çıktık.
Havalandırma.
Çıktım bile.
Hı. Gel sana bir tane oyun göstereceğim.
Arkadaşlar.
Şu benim.
Hayır. Hayır oyun gösterme. Bak.
Oyun göstereceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte
Aa, chapter dokuz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz değil mi?
Hı hı.
Ama geri saldırmam lazım benim.
Hı.